Günümüzde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazimağusa şehri sınırları içerisinde yer alan Maraş, bir zamanlar dünya yıldızlarının akın ettiği bir tatil beldesiydi. Ancak adada yaşanan Rum-Türk savaşları sonucunda Maraş tampon bölge olarak yalnızlığa terk edildi. Dünyanın en önemli turizm noktalarından biri olabilecekken hayalet şehre dönüşen Maraş'ta evler, oteller, kumarhaneler ve geri kalan her şey adeta çürümeye bırakıldı. Son yıllarda Maraş'ı tekrar halka açma çabaları olsa da yıllardır hiçbir sivil Maraş'a giriş yapamıyordu. İşte yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yıllardır kapalı olan güzeller güzeli Maraş'ın hikayesi. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. Maraş o kadar değerli bir yerdi ki orada bulunan arazilerin toplam değeri yüz milyar dolar civarını aşıyordu. Dünyanın akın ettiği bir turizm merkezi olan Maraş'ta arazi fiyatlarının dudak uçuklatması normaldi. Sadece sayılı zenginler burada mülk edinebilmekteydi. Ayrıca Maraş, Kıbrıs Adası'nın turizm gelirlerinin yüzde elli üçünü sağlamaktaydı. altı buçuk kilometre uzunluğundaki plaj boyunca lüks oteller sıralanmaktaydı. bin dokuz yüz yetmişli yılların en modern ve en lüks yapılarına sahip Maraş'ın sahili boydan boya oteller sıralıydı. Sadece Maraş'taki otel sayısı bütün Kıbrıs'taki otellerin yarısını oluşturuyordu. Maraş, dönemin en büyük turizm merkezlerinden biri haline gelmişti. Dünyanın en lüks tatil beldelerinden birine dönüşünce dünya yıldızları da buraya akın etmeye başlamıştı. Tüm dünya Maraş'ın ününü duydukça tabii ki dünyanın çeşitli yerlerinden insanlar bu güzel tatil cennetini ziyaret etmeye başlamıştı. Maraş'ı ziyaret edenler arasında Marilyn Monroe ve Sophia Loren gibi dünya çapında şöhret kazanmış ünlü isimler de yer almaktaydı. Maraş sadece lüks otellerden ve uçsuz bucaksız plajlardan ibaret değildi. Maraş'ın kumarhaneleri ve eğlence merkezleriyle Akdeniz'in Las Vegas unvanını almıştı. Kıbrıs denince akla hala kumarhaneler geliyor olsa da Maraş'ta eğlence merkezleri ve kumarhaneler tüm dünyaca bilinmekteydi. İnsanlar Maraş'a hem tatil yapmaya hem kumar oynamaya gelmekteydi. yetmişli yıllarda Türkiye'de bile çok fazla araba galerisi yokken dünyaca ünlü otomobil devleri Maraş'ta bayilik açmıştı. Bayilikler açan firmaların başında ise Toyota ve Alfa Romeo gibi dünya devleri geliyordu. Bu o dönem için çok büyük bir yatırımdı. Güneşte ışıl ışıl parlayan altın renkli plajdaki kumların bir kısmı Mısır'dan getirilmişti. Her şey özenli, kaliteli, temiz ve lüks olacak şekilde tasarlanıyordu. Rumlar adada barış içerisinde yaşamak yerine Kıbrıs Türklerini baskı altına almaya ve onları adadan kaçırtmaya çalışınca Türkiye Cumhuriyeti'nin müdahalesi şart olmuştu. Rumlar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkler üzerinde baskı kurmaya başlamış ve ırkçı ifadeler göstererek Türklere saldırıyorlardı.
İçeride sürekli kargaşa hakimdi. Sözde ırkçılık karşısında duran dünya günümüzde olduğu gibi o zaman da ırkçılığın hedefinde Türkler olunca sessizliğe gömülmüştü. Hal böyle olunca Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenledi. Bu müdahale sırasında Maraş, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirildi. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yapılan anlaşmalara göre Maraş tampon bölge olarak kaderine terk edildi. Maraş'ta evler, oteller, arabalar ve hatta uçaklar bile arkada bırakılarak terk edilmişti. Şu an bölgede sadece Birleşmiş Milletler'e ait bir bina ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetindeki birkaç bina işlevini sürdürmekte. Rumların ırkçı saldırıları Kıbrıs'ın en önemli merkezlerinin birinin hayalet şehre dönüşmesine ve Kıbrıs'ın ikiye bölünmesine sebep oldu. Rumlar adeta tarihten ders almamışçasına Yunanistan'dan destek alarak Türkleri adadan atmaya çalıştı. Türkiye'nin Kıbrıs müdahalesinden sonra Yunanlar daha önce İzmir'de de olduğu gibi kaçmak zorunda kalmıştı. Rumlar ise Türk askerleriyle tek başına mücadele etmek zorunda kaldı. Ancak İngiltere ve diğer devletlerin devreye girmesiyle ada tamamen ele geçirilemeden ateşkes yapıldı. Türkiye Kıbrıs'ın sadece yüzde otuz sekizini ele geçirebildi. Günümüzde Maraş kademeli olarak tekrar açılmaya çalışılıyor. Şu an Maraş'ın yaklaşık yüzde üç buçukluk kısmı açıldı. Umarız ilerleyen yıllarda Maraş tamamen açıldığında biraz olsun eski ihtişamına ulaştığını görebiliriz. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.